Tokat mutfağının olmazsa olmaz yöresel yemeği madımak. Bakalım nasıl yapılıyor? Hadi o zaman yapmaya başlayalım.
Tereyağımızı eritiyoruz.
Tenceremiz çok güzel. Hanımlar bakar mısınız? Hanımlar bayıldı tencereye. Şimdi efendim doğal tereyağımız ocağımızda, tenceremizde bir güzel eridi.
Evet.
Ne yapıyoruz şimdi?
Daha sonra soğanımızı atacağız.
Hayriye ustam. Soğanlarımız minik minik.
Evet. Evet. Soğanımızı ekliyoruz.
Evet, ne yapıyoruz şimdi?
Pastırmamızı kırıyoruz.
Pastırmalarımız böyle minik minik doğranmış. Çemensiz diyecektim ama şimdi bu pastırmalar çemensiz ama çemen de ilave edeceğiz. Ve değerli izleyenler, şunu söylemek istiyorum.
Var çemen.
Tokat'ın çemeni, pastırması inanılmaz lezzetli. Dediğim gibi çok eski bir lezzet. E, yıllardır süregelen bir lezzet. Ancak bez sucuk, o da Tokat'a mal olmuş yöresel bir lezzet. Yani sucuğu, pastırması ve çemeni inanılmaz lezzetli. Hepsini kullanacağız mı?
Hayır.
Hepsi çok zaten.
Evet.
Ben de korktum bir ara böyle, acaba dedim onun hepsini mi kullanacağız?
Bu kadar.
O bayağı bir, ondan sonra koka koka gezeriz.
Bu aroması, evet, aroması yüksek olduğu için bu kadar yeterli.
Evet evet. Hayriye, durum ne?
Pastırmamız, çemenimiz kavruldu.
Pişti. Oo, mis gibi koktu.
Kokular geldi.
Zaten o pastırmanın, çemenin kokusu Allah Allah.
Evet.
Yani on metre öteden duyulur.
Şimdi duyuluyor. Çok az bir şey salça koyacağız.
Ya
Bunu e, koymayanlar da oluyor. Yani e, hiç koyulmasa da oluyor.
koyulsa da oluyor, koyulmasa da oluyor. Aslında içinde pastırma, çemen var.
Ama hı hı, e, çok az bir renk versin diye çok az bir şey koyuyoruz.
Evet, ilave ettik biz.
Evet.
Şimdi madımak zamanı.
Evet, biraz ekliyoruz.
Madımağımızı ilave ediyoruz. Yani şimdi bu madımağı dağlardan, yaylalardan toplamak, temizlemek, ayıklamak, minik minik doğramak kolay iş değil.
Çok emek isteyen bir şey.
Kesinlikle. Yalnız kokular efsane. Efsane budur. Efendim bu madımak lezzetli olmaz mı? İçinde Tokat'ın pastırması var, çemeni var, madımağı var. Hayriye'nin sevgisi var, el lezzeti var. Vallahi ellerinden lezzet damlıyor. Çok güzel yemek yapıyor. İşte bunlar bizim yöresel lezzetlerimiz ve madımak da çok eski bir yemek değil mi?
Evet, evet, evet.
Büyüklerimizin yaptığı bir yemek yıllardır. Bu yüzden de yapılışını göstermek istedim. Aslında ben böyle madımak yapacağız deyince hani normal soğanı kavuracağız yağda, madımağı da ilave edeceğiz. İşte tuz, karabiber, pul biber falan öyle bir yemek zannettim. Bakın yapılışına ilk defa çekiyorum. Hani içerisinde böyle pastırma olduğunu, çemen olduğunu inanın bilmiyordum. Ee, ama mutlaka oluyormuş. Yani pastırma ve çemen olmadan yapılmıyor mu? Asla yapılmıyor mu?
Yapılma, asla yapılmaz.
Biraz da tuz ilave edelim.
Tadımız tuzumuz kaçmasın.
Kaçmasın. İçinde baharat olduğu için çok fazla baharat atmayacağım, kullanmayacağım ama e, evet, evet.
Zaten çemende pastırmada yeteri kadar baharat var.
Yine de şöyle çok az bir şey bir kimyon attım.
Tamam.
Karabiberimiz varsa birazcık karabiber attım. Tamam.
Mis gibi koktu.
Kaynasın.
Mis gibi koktu. Kokusu şahane.
Evet.
Gel beni ye diyor.
Kokular.
Gel beni ye diyor. Ama besleyici bak. Ot var, et var, tereyağı var.
Evet.
Açalım şöyle. Evet efendim, bir saat bekledik. Şöyle bir karıştırayım. Bakın. Malzemelerimiz bir güzel kaynaştı. Fokur fokur kaynıyor. Madımağımız evet artık son aşama. Ne yapıyoruz?
Evet. Şimdi bulgurunu ekleyeceğiz.
Onu da ekleyelim. Hepsini mi koyuyoruz? Hepsi çok.
Biraz. Şöyle tam ekledik.
Evet artık son dokunuş. Son dokunuş. Şöyle bir karıştıralım. Tamam.
Evet. Yaklaşık bir saat e, kadar yine kaynayacak, bulgurundan pişecek, özleşecek, yoğunlaşacak ve pişmiş olacak.
Yalnız Hayriye Ustam, yani ben bir sebzenin bu kadar iki buçuk saat piştiğini inan hiç görmedim. Ben dedim şipşak hemen pişecek, ıspanak gibi, işte pazı gibi, semizotu gibi. Efendim bir, bir buçuk saat pişirdik. Ondan sonra bulgurunu ilave ettik ve şimdi bir saat daha pişecek. Ee, Hayriyeciğim bayağı uzun sürüyor madımağın pişme.
Evet, uzun sürüyor.
Demek ki madımak böyle geç pişen sert bir bitki.
Evet. Ee, evet.
Yani bu sonucu çıkarıyoruz. Ben şaşırdım. Gerçekten iki buçuk saatte et yemeği pişer. Rahatlıkla pişer. Efendim madımağımız pişti. Şimdi iki, iki buçuk saat ağır ağır kısık ateşte madımağımızı pişirdik. Hayriye tamam mı?
Son bir e, sürprizimiz var.
Ne kaldı? Ne sürprizi?
Son üstüne e, ilave edeceğimiz
Acaba nedir? Valla içinde her şey var. Pastırmalar, çemenler, tereyağlar, bulgurlar, madımaklar. Acaba nedir ilave edeceğimiz malzeme?
tabağımızı alalım.
Evet, artık servise hazır. Bakın tabaklar tamamen bakır. Evet, artık lokum gibi olmuş. Artık pişsin değil mi?
Evet.
Acaba şimdi ne yapacağız?
Üzerine ne gelecek?
Ne yapıyoruz?
Üzerine tereyağda kavurduğumuz pastırmamızı ilave ediyoruz.
Evet, görsel anlamda artık son dokunuş.
Bir, evet.
Görüntü daha da güzelleşti. Madımağın içinde pastırma var. Aslında üzerine pastırma ilave edeceğini düşünmemiştim. Hani bulguru koyduğumuzda herhalde dedim bütün malzemeler tamamlandı. Bütün aşamalar tamamlandı. Ama bitmiyordu efendim. Yani madımağımız gerçekten mükemmel bir sunumla servise hazırlandı. Ağzınıza layık, Tokat'a özgü yöresel bir tat. İşte Tokat, işte madımak.